Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomun amacı orkide köklerinin ve toprağının kalitesiyle alakalı olacak. Orkide kökleri şu an elimdeki görmüş olduğunuz orkide yeni bir ufak dal çıkartıyor. Onu göstereyim önce. Şu dip kısmından gördüğünüz gibi çok minik. Ve orkide elime aldığı zaman ağır arkadaşlar. Normalin oranına göre hafif olması gerekiyor. Çünkü sulama işlemine göre bayağı bir zaman geçti ve su kaybı olmuyor. Orkidenin içindeki, toprağın içindeki köklerde su kaybı olmadığından dolayı çürümeye başladı ve kokladığınız zaman orkideden şu an hafif hafif küf kokusu geliyor arkadaşlar. İlk aşamada benim yapmak istediğim orkidenin alt kısımlarına hava alması için, içerideki toprağın normale dönmesi için, köklerin sağlığını sağlamak için delikler açtım ve alt kısımdaki deliklerle birlikte hava alacak. Gördüğüm gibi şu köşelere baktığım zaman orkidenin dalları düzgün duruyor ama bir dediğim gibi bir koku var. Bu kokudan kurtulmak için etrafına delikler açtım. Bu işe yaramazsa arkadaşlar bundan sonraki aşama toprağını ve saksısını değiştirmek olacak. Tabi toprağını ve saksısını atmayacağım. Daha sonra tekrar kullanabiliyorum. Bu şekilde bakımını gerçekleştireceğim ve orkidenin ölmesinin önüne geçmiş olacağım ve dalları yeni çıkacak olan dalının da orkidenin yapraklarının da sağlıklı olmasını sağlamış olacağım. Sizlere de bu şekilde tavsiyede bulunuyorum. Böyle bir orkideniz varsa kökleri iyice gitmeden bunu uygulayabilirsiniz ya da direkt saksısını değiştirebilirsiniz. Ben saksısını değiştirmiyorum çünkü yeni bir dal çıkıyor. Dalın büyümesini bozmak istemiyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Baba bir tane.